Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık öğretim liseleri 3. dönem sınavıyla ilgili açıklama sonunda geldi. Açıklamayı ekranda görüyorsunuz. Sınavınız online olacak arkadaşlar. Açıklamayı ekranda görüyorsunuz. Resmi siteden duyurusu yapıldı. Açık öğretim kurumları, açık öğretim kurumları dediğinde arkadaşlar ortaokulu da kapsıyor. Açık öğretim lisesi, açık öğretim meslek lisesi, açık öğretim İmam Hatip Lisesi ve de açık öğretim ortaokulu 3. dönem sınavı 20 Temmuz ile 29 Temmuz tarihleri arasında online olarak yapılacak. Yani 3. dönem sınavınızı da 1. 2. dönemde olduğu gibi online olarak evinizden yapacaksınız. Online sınav hepimize hayırlı olsun arkadaşlar. Online sınavın yapılışını zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte yine kısaca bilgilendirmeler yaparız. Sınavınız bayramdan sonraya kalıyor. Şöyle tarihe bir bakalım. 20 Temmuz hangi güne denk geliyor? Çarşamba gününe denk geliyor. Çarşamba günü sınavınız başlıyor. Cuma günü de sona eriyor. Tabii ki diğer haftanın cuma günü sona eriyor. Yine ikinci dönem sınavında olduğu gibi 10 gün süreniz olacak. 10 gün süre içerisinde istediğiniz zaman sınavlarınızı yapabileceksiniz. Önümüzdeki süreçte yine kısaca online sınavla ilgili bilgilendirmeler yaparız. Hatırlatmalar yaparız daha doğrusu. Zaten daha önceden girdiniz, biliyorsunuz online sınavları. Duyurunun detaylarına baktığımızda arkadaşlar zaten sınavla ilgili bildiğimiz önemli şeyler burada yer alıyor. Yine daha detaylı bilgiler, açıklamalar, kılavuzlar resmi siteden gelir, önümüzdeki süreçte gelir. Şimdilik genel bir bilgi paylaşılmış. Zaten detaylarının gelmesine bile gerek yok, artık hepiniz biliyorsunuz daha önceden çünkü online sınavlara girdiniz. Üçüncü dönem sınavında ilk kez online sınava girecek olan öğrenci muhtemelen yoktur. Varsa da zaten kısa bilgilendirmeler önümüzdeki süreçte kanalımızdan gelecek. Arkadaşlar 3. dönem sınavıyla ilgili kayıt işlemlerinizi zaten yaptınız. Kayıt yenileme, ücret yatırma, ders seçimi yaptınız. Ders seçimi yapmadıysanız bile dönem dersleri kısmından bakabilirsiniz. Ücret yatırdıysanız dersleriniz seçilmiştir. Dönem dersleri kısmındaki derslerinize çalışarak hazırlanın. 20 Temmuz'da sınavınız başlayacak. Bayramdan sonra 20 Temmuz Çarşamba günü saat 9.30'da sınavınız başlamış olacak. Dönem dersleri kısmındaki derslerden sınavlarınıza katılacaksınız. Arkadaşlar 3. dönem sınavına kayıt yenileme tarihlerinde kayıt yapamamış ve kayıt yapmak isteyen öğrenciler var. 3. dönem sınavına kayıt tarihlerini kaçıranlar için de bir gelişme var. Şu an resmi sitede bu bilgiyi göremiyoruz ama bununla ilgili de bir gelişme var. 3. dönem sınavına kayıt yenileme tarihlerinde kayıt yenileme yapamamış olan öğrenciler için de ek süre verilecek. Bununla ilgili resmi siteden henüz paylaşım yapılmadı ama önümüzdeki saatlerde veya önümüzdeki günlerde bu paylaşım da gelecektir. Bununla ilgili arkadaşlar şöyle resmi evrağı sizlere gösterelim.
04.07.2022 tarihinde düzenlenmiş olan bir evrak arkadaşlar. Doğrulamasını yaptık. Sahte bir evrak değil arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyelim. Şimdi buradaki evraktaki bilgi arkadaşlar sizler de görüyorsunuz zaten. Az daha büyütelim isterseniz. 3. dönem sınavıyla ilgili kayıt tarihleri burada yapıldığına dair bilgi var. 11-29 Nisan 2022 tarihlerinde yapılmıştır. Açık öğretim okullarının 3. dönem sınavları için kayıt yenileme işlemlerini belirtilen sürede yaptıramamış öğrencilerden ve velilerden kayıt yenileme işlemlerinin uzatılması ile ilgili olarak yoğun talepler gelmektedir. Yani öğrencilerden ve velilerden kayıt yenileme ile ilgili ek süre verilmesi yönünde talep geldiğinden bahsediyor. Bizler de zaten Instagram sayfamızda ek süre verilmesi konusunda paylaşım yapmıştık. Yani paylaşımlarımızın boşa olmadığını buradan görüyoruz. Bu kapsamda Açık Öğretim Ortaokulu, Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi ve Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi'ne kayıtlı öğrenciler için kayıt yenileme işlemlerinin 6 Temmuz 2022 tarihinden 18 Temmuz 2022 tarihi mesai bitimine kadar tekrardan açılması, kayıt yenileme işlemini yaptıracak öğrencilerin sınavlarına gireceği derslerin bilgi yönetim sistemi üzerinden bakanlığımız tarafından otomatik olarak seçilmesi bakanlığımızca uygun görülmektedir. Yani arkadaşlar 6 Temmuz ile 18 Temmuz tarihleri arasında, bugün de 6 Temmuz'dayız. Kayıt yenileme için sistemler tekrardan açılacak. 3. dönem sınavına girme hakkı olduğu halde kayıt yapamamış olan öğrenciler burada belirtilen tarihler arasında 6 Temmuz 18 Temmuz tarihleri arasında kayıt yenileme için ücret yatıracaklar. Yani kayıt yenileme işlemi yapacaklar. Ücret yatırdıktan sonra dersleri otomatik olarak seçilecek. Yani öğrenciler ders seçimi yapmayacaklar. Yani 3. dönem sınavına kayıtları kaçıran öğrenciler için de güzel bir haber. Belirtilen tarihler arasında 6-18 Temmuz tarihleri arasında kayıt yenileme yapabilecekler. Kayıt yenileme yaptıktan sonra da dersleri sistem tarafından seçilecek, otomatik olarak seçilecek. Bu konuyla ilgili resmi yazı arkadaşlar. Yakında resmi siteden de duyurusu gelir. Şu an resmi sitelerde bunu göremiyoruz ama çok büyük ihtimalle önümüzdeki saatlerde bunun duyurusu da resmi siteden gelecektir. 3. dönem sınavı için daha önceden kayıt yenileme yaptıysanız arkadaşlar hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Buradaki bilgi sadece kayıt yenilemeyi kaçıranlar için. Yani siz 3. dönem sınavı için kayıt yenileme yaptıysanız tekrardan kayıt yenileme yapmayacaksınız. 3. dönem sınavı için daha önceden kaydını yapmış olanlar herhangi bir işlem yapmayacak. Sınav tarihini bekleyecek. Sınav tarihi geldiğinde de sınavlarına girebilecek.
Arkadaşlar kayıt yenileme yapamamış olan ve kayıt yenileme yapacak olan arkadaşlar acele etmesin. Öncelikle resmi siteden bilgi yayınlanmasını bekleyin. Yani burada 6 Temmuz'da başlayacak şeklinde belirtilmiş ama bugün de günlerden 6 Temmuz. Henüz resmi siteden herhangi bir bilgi paylaşılmadı bu konuda. Ve de sistemlere baktığımızda kayıt yenileme için henüz sistemlerin açılmadığını görüyoruz. Bugün içerisinde bu konuyla ilgili de gelişmeler olacaktır. Sistemler kayıt yenileme için açıldığında sizlerle bilgisini paylaşırız. O yüzden bu bilgiler paylaşılmadan, yani sistemler açılmadan da kayıt yenileme için herhangi bir işlem yapmayın. Yani bekleyin, ATM'lere vesaire gitmeyin. Öncelikle kayıt yenileme ile ilgili resmi siteden duyuru gelmesini bekleyin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. 3. dönem sınavınız 20-29 Temmuz tarihleri arasında online yapılacak. Tekrar söyleyelim. Videonun sonunda arkadaşlar tekrardan sisteme bir bakalım. Kayıt yenileme için sistemler açılmış mı? Sizler de arkadaşlar ödeme meb.gov.tr adresinden kontrol edebilirsiniz bizim yaptığımız gibi. Ödeme meb.gov.tr Milli Eğitim Bakanlığı'nın kayıt yenileme sistemidir. Buradan ücretlerinizi yatırabilirsiniz. Başvurular kısmına baktığımızda arkadaşlar henüz açık öğretim liseleri ile ilgili sistemin açılmamış olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki saatlerde bugün içerisinde bekliyoruz. Bugün muhtemelen açılacaktır. Belki de yarına kalır. Yarın da açılabilir. Zaten biliyorsunuz 3. dönem kayıtlarında da bir gün gecikmeli açılmıştı sistem. Yine sistemler biraz gecikmeli açılabilir. Yani burada sistem ücret yatırmak için açık değil veya bankalarda açık değil diye endişelenmeyin arkadaşlar. Sadece videoda da söylediğimiz gibi bekleyin. Sistemlerin açılmasını bekleyin. Bugün açılmamış olsa bile önümüzdeki günlerde sistemler açılacaktır ve ücretlerinizi yatırabileceksiniz. Kayıt yenileme ile ilgili de sistemler açıldığında veya resmi siteden bilgisi geldiğinde sizlerle paylaşıyor olacağız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.